Tasarımlar eklenmiş oldu tabii ki. Evet, burada sonlandıralım. Gördüğünüz gibi büyük boncuklarla yarım nazarda yaptık. Bunu beş tane daha devam ettirip gördüğünüz gibi beş sıra daha devam ettirdikten sonra tersten aynı modeli şuraya oturtup yaklaşık yedi tane yarım nazar boncuğu yaptıktan sonra da başlarına kulp yapıp papağan takacak ve diğer ucuna da zincir takacaksınız. Böylelikle bilekliğimizi oluşturmuş olacağız. Herkese kolay gelsin. Bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız da memnun oluruz. Hoşça kalın.